Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte Kaiju Universe Female Muto'nun showcase'ini göstereceğim sizlere. O zaman yavaştan başlayalım. İlk olarak
Ben de varım. Beni unuttun.
yanımda toprak var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ha.
Evet. İlk olarak o zaman ilk skill'ini göstereyim.
Uga buga.
Böyle bir skill var.
Uga.
Dur direkt hatta binada göstereyim. Böyle bu kadar hasar verebiliyor bu ilk özelliği. Ondan sonra ikinci özelliği var. Böyle. Ondan sonra benim en sevdiğim üçüncü özelliği. Bir de bu var arkadaşlar. Ondan sonra dördüncü özelliğini göstereyim. Böyle koşarak binalara hasar verebiliyor. Lan havaya uçtum.
Oğlum şey gibi lan. Onların... Aa ben de.
Ondan sonra arkadaşlar 5. özelliği var. Bir bekleyelim onun yüklenmesini. Tamam, 5. özelliği de kullanacağım şimdi hemen.
Dur ben yine havaya uçacaktım ya. Uçamadım.
Arkadaşlar binaların içine girip ben 5. özelliği kullanacağım.
Arkadaşlar az sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Bir de V özelliği var arkadaşlar. Böyle.
Bundan sonra bir video daha çekeceğiz.
V'yi açınca 5. özelliği kullanabiliyorsunuz. 5. özelliği de böyle bayağı hasar verebiliyor her yere.
Oha. Beşinci özelliği güzelmiş ya. Beşinci özelliği güzelmiş.
Ondan sonra bildiğiniz gibi çığlıkları var yaratıkların. Bunu da göstereyim.
Hepsinde çığlık yok ya. Bazen de hareket var.
Evet, hepsinde çığlık yok. O da var.
Bende hareket var mesela. Bak bende hareket var.
Ondan sonra evet. Öyle. Ondan sonra R'yi göstereyim arkadaşlar. Kanka bir bana vurmayı bırakırsan
Tamam.
gösteremiyorum. Arkadaşlar toprak çok kaşınıyor bence.
<laughs>
Hemen şöyle Jet Jaguar vs Female Muto'nun şeyini de gösterelim sizlere.
Benim canım azdı ama ya.
Bir şey olmaz. Benim de azdı. Sen bana ikide bir vuruyorsun. Arkadaşlar şimdi sizlere R özelliğini göstereceğim.
Dur ben onunla bir geleyim. Ben şimdi bir güçlüyle geleyim de sen.
R'de normalde çığlık atıyor ama basınca işe yaramıyor nedense. Çözemedim.
Sen şimdi ölmedim mi?
Ne yapacak acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Jet Jaguar herhalde.
Ya oğlum ta Tokyo'ya gelecek miyim? Ciddi misin ya?
Geleceksin. Şimdi T'ye basınca T ve R işe yaramıyor anladığım kadarıyla. Bundan
Oğlum çığlık atınca bir şey olmuyor ki zaten.
yani çok bir şey olmuyor ama neyse.
Hiçbir şey olmuyor.
Ondan sonra V'ye basınca dediğim gibi 5. özelliği kullanabiliyorsunuz.
Yukarı bak.
V'ye bastım mesela. Şöyle 5'e basınca böyle bir şey olabiliyor.
Tamam. Yukarıdan vuruyor. Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Arkadan vurmak suç mu? Gelsin.
Arkadan vurmak suç mu?
Gelsin paralar.
Evet arkadaşlar, sizlere gösterecek özellikler bu kadardı. Videomuz burada sonlandı. Görüşürüz.